Canlı canlıdayız. Canlı canlı bir flüt çalın. Bu ne lan? Bu ne lan? Bunu nasıl çalıyorlar lan? Bunu çalabiliyor musun sen Ada? Çal bakayım. O kadar mı? Ben de bir şey yapayım zannettim.
Saniye değilim artık.
Ya saniyeydin sen, ne oldu?
Ben artık değilim.
Ne oldun artık sen?
Hiçbir şey.
Derya hoş geldin. Oğlum şeyimizi ne? Ha, buradaymış. Uğraşıyorduk, öğrenecektik.
Ben köpek almadım.
Böyle mi yapıyordun?
Hı hı.
Bunu ben de yapabilirim.
Amacı o.
Gerisi yok mu bunun? Çalmıyor. Evet gençler, ne yaptınız bakayım? Görüşmeyeli nasılsınız? Yeni videolarımızı beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Önermek istediğiniz video var mı? <laughs> Bırakmak istemiyorum. <laughs> Ne oluyor orada? Savaş çıktı gene. Evet, nerede bizim şeyciler? Takipçiler. Neymiş lan? Ana. Yaylı olsaymış uçarmış lan bu. Evet. Şurada yay olaydı. Şöyle çekecektin. Fırlayacaktın. Oğlum yayına kimse gelmedi. Nerede bu millet? Yatıyor mu lan?
Derya kalp attı gitti. O bile gitti. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aleykümselam. Azerbaycan'a da selamlar hacker. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Şşt, yapmayın. Aa. Aa. Ramal tanıdım seni. Ya oğlum bu ne? Tarzan Rıfkı gibi geziyor. Tamam diyor. Lütfen. Tamam diyor. Tarzan Rıfkı. Şşt. Niye şımarıyor şimdi? Yağız durmuyor yerinde. Ablasıyla uğraşıyor. Ablası da ona su sıkıyor. Savaş çıktı savaş. Yağız'la büyük ablasının savaşı. Ben de şunu deniyordum. Bunu da eline aldı mı? Çalası geliyor insanın ya.
Eşek eşek.
Kime söyledin şimdi sen? Terbiyesiz. <clears throat> Şımarma.
Geliyor mu ama?
<clears throat> Gelsin de seni dövsün. İnşallah döver. Yakaladım. Yakaladım, gel döv. <laughs> Nerede bu millet ya? Aha, gelmeye başladılar. Geç düşüyor demek ki. <clears throat> Yayın geç mi düşüyor? Ne oluyor? Geç geliyorsunuz. Sonra abi sen niye gittin diyorlar. Yağız'a bir şey olmadı. Canavar gibi koşturuyor baksana. <laughs> Hemen hemen yazmışlar.
Düşüyordun.
Mete'den çaldın diye. Mete yabancılardan çalmış, haberleri yok. TikTok'ta yapılmış bir video.
Uzak durmuyorum lan. Ay,
Gelmiş beş kişi var da yazan yok. Demek ki ya şimdi hafta sonu olduğu için yani geç gelebilirler. Başka işleri vardır. Daha bildirim gitmemiştir. Merhaba İsa mı yazıyor altta? Biraz ince yazıyor ya. Benim gözler biraz İsa yazıyor da o birini okuyamadım. Biraz da şekilli yazmışsın. Evet, yeni videolarımızı beğenmiyorsunuz. Nerede bizim takipçilerimiz? Mehdi, he, şimdi oldu. Mehdi İsa. Nerede benim takipçilerim? Neredesiniz? Hı. <clears throat> Evet arkadaşlar, abone olun. Şöyle yorum yapın.
Abone olmayı unutmayın.
Ondan sonra videoları beğenin.
Bir şey yapmayın.
Bir de kalp atalım.
Cıp cıplayın.
Dur bir kalp de at ya. Ya sen güzel kalp yapıyorsun. Seni görmemişler, göster yüzünü.
Onu.
Sen ne yapıyordun?
<laughs> Ha?
Savaş mı yapıyordun?
Evet.
Üşümüşsün oğlum. Git üstüne bir şey giy ya.
Üç.
Tarzan Rıfkı gibisin. Bir eteğin eksik. Hoş. Evet, ben de atayım size bir kalp. Bu kalp benden size. Bugün, bugün ilk defa erken geldim. Yayın açayım dedim. Kimse yok. Beş kişi var. Ama gerçi planlasaydık daha iyiydi de. Planlı olmayınca kimse gelmiyor tabii. Türkiye'nin Ankara şehrinde yaşıyorum. Memleket Kars.
Gel hadi.
Kafam gözüküyor.
Daha kimse gelmedi. Sonradan izlerler. Bizi sonradan izleyen arkadaşlara da sesleniyoruz. Videoları beğenip yorum atıyorsunuz. Ve paylaşıyorsunuz.
Haydi görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.
Abi yarın açacak mısın? Yarın inşallah bilmiyorum. Erken gelirsem açarım. İşlerim çok yoğun bu ara. Erken gelirsem yayın açarım.
Bıraksana bir baba. Kapatalım artık.
Çok tatlı değil ya bu eski bak. Göster, yüzünü göster. Yüzünü göster, eski bu eski.
Göstermeyeceğim, saçımı göstereceğim.
<laughs> Hadi öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Videoları beğenin. Bye.